Ama olsun. Ee, sosyal mesafeye uyarak burada dolaşabilirsiniz. Yani tabii ki de.
Tabii ki.
Ee, istersen bir etrafı gösterelim babacığım. Şöyle bir dön.
Tabii şöyle bir dönelim şöyle. Şöyle bakalım.
Gördüğünüz gibi çok doğası bir yer.
Çok doğal bir yer. Yemyeşil.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Anne aha hayvanlar.
Sen önünü görüyor musun? Yavaş yürüyorum.
Anne sen istiyorsun beni.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar işte burada dolaşıyoruz. Yani bugün belki belki bugün atarım belki yarın. Neyse. Babacığım söyleyeceğim bir şey var mı?
İşte büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öper selam ederim.
Bu yolun geri yürüyüşü var biliyorsunuz değil mi?
Ormanları bekçi değil sevgi korur.
Bomboş mu bu? Anne aşağıdan gidelim.
Süper Aliziye bilmem ne.
Öğren ormanları.
Şu anda arkadaşlar sonlara doğru gidiyoruz. 200 metre falan kaldı.
Anne şu yanlarda
Galiba.
Evet şurada bir yol var.
koruma.
Esrarengiz bir yol. Acaba nereye gidiyor?
Çok efsane.
Abi bunlar Ama şurası
O yüzden hadi gidelim.
Evet buraya bir çukur kazmışlar.
Çukur değil baba burası kanalizasyon.
Hocam hadi bir.
Ha evet su gitmesi için çok mantıklı.
Ay bunu aşağı yuvarlarsan mutlaka bir yere takılırsın.
Çok zekiyiz ya.
Bir şey olmaz yani.
Ay, baba selfie çubuğunu bana ver de aşağıya takla atarken video çekeyim çok izlenir.
Anne kiraz
Ee, arkadaşlar işte gördüğünüz gibi çok dolaşmalık bir yer. Çok doğası bir yer. Ağaçlar falan filan var.
O ne? Helikopter geçiyor. Sessiz olun.
Ya kesinlikle
O zaman işaret verelim kurtarsınlar.
kesinlikle 100 bin izlenme alır.
Help me. <laughs> Help.
Arkadaşlar bu arada babamın kanalına abone olmayı unutmayınız. İsmail Gül'üm benim aboneliklerden bulabilirsiniz. 4 abonesi var. Videolarını izleyin.
Ahmet bu ara video, video atmıyorsun galiba.
Ya bu aralar pek video atamıyorum biliyor musun ya? Babamın YouTube kanalına aboneliklerden bulabilirsiniz. Onda da araba falan sürdük. Çok eğlenceliydi köyde.
Bek eğlenceliydi öyle mi öyle de.
Çok eğlenceliydi. Ben arabayı 4-5 kere istop ettim ya.
Bayağı buraya yapmışlar.
Evet.
Babam kapattı videoyu çık dedi sen yapamıyorsun dedi.
Görürsün yani.
İşte bunu bacak
E arkadaşlar böyle işte.
Evet.
Babamı da görmüş oldunuz. Adam çok yakışıklı ya.
Öyle miyim? Huhu.
Tabii ki de.
King ya.
Bana diye. Kesinlikle ben.
Evet kesinlikle sen.
Kralım baba ya.
Tabii ki. Bu da minnak. Bir şey söylemek ister misin Selimciğim? Nasıl gidiyor peki? Şey nasıl?
Güzel.
Hayat nasıl senin?
Güzel.
Yürüyüş nasıl? Ortam nasıl? Doğa nasıl?
Ha- hayvan olsa daha da güzel olur.
Hayvan vardır
Doğa çok...
Şu anda da şu anda da güzel.
mutlaka da.
Selim abin ne güne duruyor?
Şu anda da güzel de hayvan olunca daha güzel.
Hmm, mantıklı.
Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla ağaç var. Ee, hayır ağaç olmasa önemli değil.
Aa.